And finally, basic building block number
Ve son olarak 8.
8. All right?
temel tuğla.
Okay? Basic building block number 8.
8. temel tuğla kopyalamadır.
Now, the mistake a lot of people make in our industry is they learn
Bizim işimizde birçok kişinin hatası, birçok şey öğreniyorlar.
a lot of things,
Sonra beyinlerini kilitleyip anahtarlarını yutuyorlar.
they keep it and they lock and they swallow. They don't share, they don't duplicate.
Paylaşmıyorlar,
Do you understand?
kopyalama yapmıyorlar.
The key aspect of network marketing.
Anladınız değil mi?
You want to be rich in network marketing?
Network marketingte hayati öneme sahip olan anahtar kopyalamadır.
Duplicate ASAP as soon as possible. Take some people, put them under your wing, make them your clone.
Mümkün olan en kısa zamanda kopyalama.
You know the best compliments I get is when people tell me, oh, Dave went on stage, spoke like you.
Bazı kişileri kanatlarının altına al ve onlarla yakınlaş. Benim aldığım en iyi iltifat, hey, onlar senin gibi konuşuyorlar.
Oh, all like you. That means duplication works.
Onlar senin gibi.
Now, duplication is very simple.
Bu demek oluyor ki kopyalama çalışıyor.
You basically identify your core leadership. All right?
Kopyalama çok basittir.
Your core leadership can be 4 people, 8 people, 12 people.
Kesinlikle temel liderlik çekirdeğini belirlemelisin.
If you say, my core leadership is 50, you're lying.
Liderliğinin sayısı 4, 8, 12 insan olabilir. Eğer benim liderlerimin sayısı 50 kişi diyorsan o zaman yalan söylüyorsun derim.
Because the we on top of 2 million people, our core leadership 51.
Çünkü en üstte olan 2 milyon kişiye eğitim veren The We'nin 51 tane lideri var.
And only 7 partners. So if you got 50 core leaders, you're lying.
Yani 7 tane partneri var.
You understand? So you may have 4 core leaders, 8 core leaders.
Eğer 50 tane liderim var diyorsan yalan söylüyorsun demektir.
So the duplication process goes level by level.
O zaman lider sayınız 4-5 kişiden oluşur ve bu kopyalama işlemi basamak basamak aşağıya gider.
You take these 4 and make them, they take their 4 and make them, and it follows through.
Siz 4 kişiyi alıyorsunuz ve kendiniz gibi yapıyorsunuz. Onlar da 4 kişiyi alıyor ve kendileri gibi yapıyorlar.
What maintains duplication? Your systems.
Ve bu şekilde devam ediyor.
What is your system? Your monthly presentation or weekly presentation, your basic training program, your business over coffee program.
Kopyalamanın içeriği nedir? Sizin sisteminizdir. Sizin sisteminiz nedir? Aylık sunumlarınız, haftalık sunumlarınız, temel eğitimleriniz, kafede iş konuşma, liderlik kamplarınız, anlaşıldı mı?
Do you understand? Your leadership camps. Do you understand? All right, your special trainings, your product demos, your home meetings, your CDs, your starter kits, your info packs.
Özel eğitimleriniz, ürün tanıtımlarınız, ev toplantılarınız, CD'leriniz, eğitim paketleriniz.
Are you guys with me now? All that,
Bana katılıyor musunuz? Bunların hepsi emin olun tesirli bir şekilde kopyalansın.
make sure duplication happens effectively. You still duplicate personally.
Yani siz kendinizi kopyalıyorsunuz.
So the 8 basic building blocks which I just shared with you was created and built and recorded so that it could be easily duplicated.
Sizinle paylaştığım 8 temel tuğla CD şeklinde elinizde. Siz çok rahat onu kopyalama yapabilirsiniz.
And if you understand whatever you just witnessed, even at home, all right, you can do this tomorrow.
Hatta sen bunu evde bile izliyorsan yarın bunları kolayca kopyalayabilirsin.
Basic building block number 1.
Birinci temel tuğla hedefler.
Goals.
Eğer hedefleriniz büyük olursa gerçekler onu kıramaz, yok edemez.
Embrace it. Dream big. Facts don't count. Do you understand?
Go back and identify what you really want out of this.
Anlıyor musunuz? Geçmişe dön ve bak.
What do you really want to achieve in life?
Gerçek istediklerin neydi?
What do you want to get? Where do you want to be?
Gerçekten hayatında neyi elde etmek istiyorsun? Ne olmak istersin?
Put it on paper. Cut pieces, paste everywhere.
Nerede olmak istersin? Hedeflerini bir kağıda yaz.
Draw it on your mirror. So what?
Küçük küçük kağıtlara da yaz ve her yere yapıştır.
That's a dream.
Aynaya yapıştır.
Have a Number two, commitment.
Niye?
This is a business, not a hobby.
Hedeflerin olsun. İkinci temel tuğla yükümlülükler.
This business requires commitment.
Bu bir iş, hobi değil. Bu iş yükümlülük gerektirir.
You decide on the commitment, upline sit down with downline, decide on their commitment.
Kendi yükümlülüğün var ve kararını vermişsen liderinle ve altınla otur ve hakkında ne karar verecek konuş.
Push them slow and easy. Ultimately, you want them to be 7 days, 24 hours.
Yavaş ve basitçe onları itekle. Ta ki haftanın 7 günü 24 saat çalışsınlar.
And when they're financially free, they can hold their children's hand and have family day.
Ta ki mali özgürlüğe ulaşana ve çocuklarıyla her günü aile günü gibi geçirene kadar.
But that is a gradual process. Commitment, you must get it out of your people before you can push without commitment.
Ama bu kademeli bir iş. Sen alt grubunu iteklemeden önce onlardan taahhüt almalısın. Taahhüt almadan iteklersen onları kaybedersin.
All right? Do you understand? There's commitment to the business and commitment to the system.
Anlaşıldı mı? Ticarete yükümlülük, sisteme yükümlülük, sisteme yükümlülük, eğitim, seminer, vikon.
Commitment to the system is trainings, events, beacon.
Çünkü sisteme olan yükümlülük kişinin gelişmesini sağlar.
All right? Because that commitment raises the person up, allows the person to grow.
Kişiye kendisini geliştirme izni verir.
Okay? Number three, the list.
Anlaşıldı mı? Üçüncü temel tuğla liste.
The list. You cannot say the list. You must say the list.
Vurgulayarak liste demelisin.
The list.
Sessiz söyleme.
Without the list, find a high building and jump.
Liste. Eğer listen yoksa yüksek bir gökdelene çık ve oradan aşağıya atla.
But the chances of success without a written list is not high.
Çünkü liste yazmamışsan başarılı olma şansın çok fazla değildir.
Write down 150 names minimum now, today, after this video.
En az 150 isim bugün yaz. Bu CD'yi izledikten sonra yaz.
Do you understand? All right?
Anlaşıldı mı?
Number 4,
Peki. Dördüncü temel tuğla, muhtemel ortak ve davet sanatı.
invitation, art of prospecting.
Daveti kısa ve basit tut.
Invitation, keep it short and simple. Maintain your posture.
Prestijini koru.
Don't give too much information.
Çok fazla bilgi verme.
Do you understand?
Anlıyor musunuz?
All right? Very straight and forward. Okay?
Anlaşıldı mı?
Hi, can we meet for coffee?
Çok açık konuş.
I got a business project to put together.
Merhaba, beraber bir kahve içebilir miyiz?
I'm looking for a few key partners.
Elimde ticari bir iş projesi var.
I can't promise you anything, but if you like what you see, let your brother, hey, shut up and come over.
Seninle konuşmak istiyorum. Birkaç tane kilit ortak arıyorum. Sana hiçbir söz vermem. Memnun kalırsam beraber çalışabiliriz.
Do you understand? Simple as that.
Kardeşine, hey soru sorma ve gel buraya.
Okay?
Anlıyor musunuz?
Art of prospecting.
Bu kadar basit.
The minute you press accept,
Muhtemel ortak sanatı nedir? Sen alışverişten sonra senin kafanda bir radar olur.
accept, proceed, proceed, accept. You have a radar.
Bu şu anlama gelir.
That means now you get prospects.
Muhtemel ortak bulacağım ve listeme ekleyeceğim.
Put them on your list. Your prospect list should grow by 10%.
Listen %10 artmalı.
Rule number 2.
Yani 15 kişi.
150 names, rule number 1.
Bu ikinci kural.
Okay? After that, move on to basic building block number 5.
150 kişilik listen birinci kural. Tamam mı? Ondan sonra 5. temel tuğlaya geçiyoruz.
Showing the plan. Keep it short and simple.
Sunum yapmak.
All right?
Sunumu basit yapın.
Rubber band theory. Keep Within the parameters of company, product, compensation plan, projections.
Paket lastiği teorisi. Anlaşıldı değil mi? Parametreleri kullanın ve şirket, ürünler, planlar, hesaplama, etkili ve tutkulu yapın bunu.
Make it effective. Be passionate when you show a plan, but don't go crazy. Let the person feel your conviction.
Fakat deli olmayın. Karşınızdaki kişi sizin hakimiyetinizi hissetsin.
Let them derive confidence in the company through you, because you are the only person listening.
Şirketin güvenilirliğiyle kişiyi kendinize doğru çekin. Çünkü o insan ve diğerleri sizi izliyorlar.
Are you guys with me? Must be consistent. 15 presentations a month.
Bana katılıyor musunuz? Tutarlı olmak zorundasınız. Her ay 15 sunum yapmalısınız.
First 5 plans, upline do.
Üçüncü kural, bu sizin sırrınız.
Second 5 plans, you share. Last 5 plans, all right, or third 5 plans, you do upline what?
İlk 5 sunumu lideriniz yapıyor. İkinci 5 sunumu paylaşın. Son 4-5 sunumu siz yapın.
Edification, crucial. Always edify.
Lideriniz izlesin. Yüceltmek önemlidir. Her zaman onurlandırın.
Are you guys with me?
Bana katılıyor musunuz?
Choose the right environment. Attend every public presentation.
Doğru mekanı seçin.
Attend every public event with your people.
Her toplu sunuma katılın. Her etkinliğe katılın. Çevrenizdekilerle beraber.
Power of association will rock and roll your organization.
Sosyalliğinizin gücü organizasyonunuzun patlamasını sağlayacak, tamam mı?
Okay? All right? Home meetings, highly effective, highly easily manageable.
Ev toplantıları çok etkili ve kolay organize edilebilir.
All right? So you're opening up new markets, home meetings are the best.
Anlaşıldı mı? Yeni bir market açarken ev toplantıları en iyisidir.
Basic building block number 6.
6. temel tuğla takiptir.
Follow through. Show the plan, follow through.
Yani sunumu yapın. 24 ila 48 saat içinde takibini yapın.
24, 48 hours. Handle the objections with posture.
Prestijinizle soruları cevaplayın.
All right? Feel, felt, found.
Tamam mı? Hisset, hissedin, kazanın.
Okay? Don't allow them to insult.
Tamam mı? Kimsenin sizi aşağılamasına izin vermeyin.
Are you guys with me now? Okay?
Anlaşıldı mı?
Basic building block number 7, my favorite, favorite important.
Okey. 7. temel tuğla benim favorim.
Because I consult with my upline, Mr. Vijay, every day, every 4-5 hours in everything I do in life.
Favori olanlar önemlidir. Çünkü ben benim liderim Vijay'e danışırım. Her gün, her 3-4 saatte bir hayatımda yaptığım her şeyi.
All right? Because I need his wisdom, I need his experience.
Çünkü bilgiye ve deneyime ihtiyacım var benim.
Without him, I won't be where I am today.
Eğer o olmasaydı bugünkü gibi olamazdım.
Without your upline, you wouldn't be in the business.
Lideriniz olmazsa bu işte başarılı olamazsınız.
Right? So identify your working upline, constantly sit down, strategize, consult, edify.
O zaman çalışan liderinizi bulun. Onunla birlikte oturun, stratejinizi yapın, düzenli olarak ona danışın.
Counsel. You know, you want to leave and go to another country to build, counsel.
Başka bir ülkeye gidip yeni bir market mi kuracaksınız?
Plan with them. You got problems, pick up the phone, call them. You're making a major decision in your life, call them, counsel.
Üst liderinize danışın. Plan yapın. Bir problem mi çıktı?
Are you guys with me? Crucial.
Telefonla onu arayın. Hayatınızda bir değişiklik mi yapmak istiyorsunuz?
Basic building block number 8.
Onu arayın ve danışın.
Duplication is the key of success in network marketing.
8. temel tuğla kopyalamadır. Bu ticaretteki başarının en büyük anahtarıdır.
Faster you duplicate, the more effective you duplicate, the sooner you retire.
Ne kadar hızlı ve etkili kopyalama yaparsanız o kadar erken dinlenebilirsiniz.
Do you realize that? Sooner you retire, the faster you duplicate.
Bunun farkında mısınız? Ne kadar hızlı kopyalarsanız o kadar erken dinlenirsiniz.
How you duplicate? Create clone.
Nasıl kopyalama yapacaksınız?
Teach them everything you know and more.
Klonunuzu oluşturacaksınız.
In network marketing, the traditional rule doesn't apply.
Bildiğiniz her şeyi ve daha fazlasını onlara öğretin. Geleneksel ticaret kuralları network marketingte kullanılamaz.
Traditional world, in business world, you will give your student knowledge and keep some for yourself.
Geleneksel ticaret dünyasında insanlara öğrenci gibi bilgi verirsiniz.
Your friends should run outrun you, correct?
Bazı şeyleri kendinize saklarsınız.
In our business, give everything and extra.
Arkadaşlarınız sizi geçmesinler diye bunu söylemezsiniz. Fakat bizim ticaretimizde bildiğiniz her şeyi ve fazlasını da alt grubunuza aktarın.
Empty your cup on her. Because you want her to be better than you.
Onun önünde kabınızı boşaltın çünkü siz onun sizden daha iyi olmasını istiyorsunuz.
This is the only, you know why I love this business?
Bu sadece sizin işiniz değil, aynı zamanda sizden daha iyilerini yetiştirmeniz gereken bir iş.
Because this is the only business you aspire to push your people to be better than you. Not in any business in the world.
Dünyada böyle başka bir iş yok.
Do you understand?
So duplication is the key in our business.
Anlıyor musunuz? Kopyalama bizim işimizin anahtarı.
All right? The system helps you duplicate, you duplicate personally.
Anlaşıldı mı? Sistem sizin kopyalama yapmanıza yardımcı olacak zaten.
Are you guys with me? All right? Now, this module of 8 basic building blocks is a module endorsed by the
Siz kendiniz kopyalama yapacaksınız. Bana katılıyor musunuz? Tamam mı? Bu 8 temel tuğla bölümü The V ailesi tarafından hazırlandı, tamam mı?
All right? We've been using it in our organization for the past 7 years.
Geçen 7 yıl boyunca kullanıldığı gibi siz de bunu organizasyonunuzda kullanabilirsiniz.
It is the most widely used training module in the world today for Quest.
Şu anda dünyada QuestNet için kullanılabilecek en basit eğitim bu. Bu benim orijinal fikrim değil.
It is not my original idea. I learned from people much greater than me.
Bunlar beni bugünlere getiren liderlerimle birlikte öğrenip yaptıklarımız.
That's the beauty of networking.
Bizim işimizin güzelliği de bu.
Don't try to be original. Just copy.
Orijinal olmaya çalışmayın. Sadece kopyalayın.
I call it the copycat business. All right?
Bu bir kopyalama işidir, tamam mı?
So I learned from some of the greatest networkers in the world.
Ben bunları dünyadaki en iyi liderlerden öğrendim.
The Vijay, the Japas, the Kunas, the Ranjit, the TGs, the Donna, my V partners, the V partners.
Vijay, Japa, Kuna, Ranjit, TJ, Donna benim ve V ortaklarım.
Together, we want to standardize our training module.
Biz birlikte bu eğitim sistemini oturtmaya çalışıyoruz ve 8 temel tuğla tekrar standart modül olacak.
And the 8 basic building blocks rebuilt will be a standard module. You can still get the old one.
Her biriniz bunu hissedeceksiniz.
All right? I look better here, but there I look a bit slimmer.
Anlaşıldı mı? Şu an karşınızda daha iyi görünüyorum ve daha zayıfım ama hala çok iyi görünüyorum.
But either way, I look good in both. Okay, finally, in closing, guys,
Ve son olarak gözlerinizi kapatıp karar vermek zorundasınız.
you have to make a decision. The 8 basic building block is there. You got to make a decision that you want to do it.
8 temel tuğla burada. Bunu hissedip, kabul edip uygulayın ve istediğiniz şekilde oluşturmaya çalışın.
You got to create an attitude that you want to do it. You got to put passion into it.
İçine tutkunuzu da koyun.
You got to put passion into every single day of your networking career.
Her gün network marketing kariyerinizin içine tutkunuzu koyun.
You got to give 100% every day.
Her gün %100 olun. Her gün %100 ününüzü verin.
100%.
Ve sonunda finansal özgürlüğe sahip olacaksınız.
You will achieve this thing called financial freedom. And the dreams you wrote down will be real.
Gitmeye çalıştığınız rüyalarınız gerçek olacak.
I'm living proof.
Ben bunun için yaşıyorum.
I still remember reading a quote from a lady called Helen Keller, who was blind, deaf, and couldn't speak.
Hala bir yerde okuduğum Helen Keller isimli bir hanımefendinin söylemiş olduğu bir sözü hatırlıyorum. Kendisi sağır, kör ve dilsizdi.
I lived my life by that quote. She wrote that life can either be a daring adventure or nothing at all.
O yazdığı söz şöyleydi. Hayat ya cesur bir macera olur
Life can either be a daring adventure or nothing at all.
ya da hiçbir şey.
You have made a decision to join our family, to join the V.
Bizim ailemize ve The V'ye katılmaya karar vermelisiniz ve şundan emin olmalısınız ki biz hayallerinize ulaşmanız için size yardımcı olacağız.
All right? We are here to make sure that we help you achieve what you want to achieve. The 8 basic building blocks is just the beginning of a series of trainings which we are going to distribute worldwide.
Bu sadece 8 temel tuğla eğitiminin ciddiyetinin bir başlangıcıdır. Buradan dünyaya yayılacak.
All right? So I wish you all the best.
Tamam mı?
This is going to be an unbelievable training module for you to use.
Sizin için her zaman en iyisini diliyorum. Kullanabilmeniz için bu inanılmaz bir eğitim modülü oldu.
Okay? I will send your regards.
Shakira'ya saygılarımı sunuyorum.
All right? So I love you guys.
Tamam.
God bless. Okay?
Sizi seviyorum.
Take care.
Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.
Thank you very much. Thank you.